Ne diledin yenge?
Söylerim ama üzülürsün. Yine de madem çok merak ettin, beni bu evden kurtar dedim. Artık istemiyorum. Bu evi de istemiyorum, bu aileyi de. Şimdi ikramımı vereyim. İster kabul et, ister etme. Çok da umurumda değil. Ama senden bir iyilik isteyeceğim.
Nedir?
Sen patronunu yedi yıldır tanıyorsun, öyle değil mi? Ama ben iki yıldır tanıyorum. Belki de yanlış yaptım. Neyse, bırakalım şimdi bunları. Senden ricam, lütfen anlamasını sağla. Beni burada zorla tutmak ona hiçbir şey kazandırmaz Bittu. Ne kadar çabuk gitsem o kadar iyi olacak. Bıraksın da gideyim artık. Lütfen anlamasını sağla. Onu sevmiyorum. Ve onunla olmak istemiyorum. Bu asla değişmeyecek. Evet, onu istemiyorum ben. Bu gerçeği anlaması lazım. Çünkü ben bu dünyada sadece sultanı seviyorum. Başka hiç kimseyi değil. Sultanda onda olmayan bütün özellikler var çünkü.
Sultan mı?
Evet, sultan. Aşkımı sadece o hak ediyor. O bana ve herkese son derece saygılı. Herkese karşı çok nazik. Senin patronun gibi bencil ve kibirli bir adam değil. Kendimi ne kadar kötü hissediyorum bilemezsin. Onu öldüren adamla burada olmak, onun yanından bir yere gidemiyor olmak beni öldürüyor. O sultanın karşısına sadece elinde bir silahla çıkabildi. Söyle patronuna ben asla böyle biriyle olamam. Ben böyle biriyle yaşayamam. Tamam mı? Bittu. Patronun söylediklerimi zaten duydu. Ona başka bir şey söylemen gerekmiyor sanırım.
Patron, yenge tam olarak neden bahsediyor? Hem siz neden gülüyorsunuz?
Bittu, ben bu ülkenin en büyük yıldızıyım. Dünyanın en büyük yalanını halka gerçek diye satmak benim işim ki satıyorum da. Ama Madhu bir yalanın gerçek olduğunu kanıtlamak için çırpınıp duruyor. Ama başaramıyor işte.
Patron, ben bir şey anlamadım.
Ne yani, fark etmedin mi? Az önce defalarca benden nefret ettiğini söyledi. Ben evlilik zincirini koparırken o tekrar birleştirdi. Benimle yaşamak istemediğini söyledi. Ama başka bir kadının yanıma yaklaşmasına bile tahammülü yok. Bayan Mohan Kundra'ya sözde ne kadar ağır konuştu. Yine de bir yandan ona değer veriyor. Üzüldüğünü, kırıldığını görmek istemiyor. Bak Bittu, Madhu beni cezalandırmak istediğinde yaptıklarını sineye çektim. Sevdiğinden yapıyor dedim. Çünkü başta kalbinin samimiyetine inanıyordum. Ama bu artık bitti. Artık ben adım gibi eminim. O hissettiklerini söylemiyor. Bu demek oluyor ki aslında benden nefret etmiyor. Bittu, şimdi beni çok iyi dinle. Madhu resmen bana rol yapıyor. Sadece rol yapıyor. Ve senaryoyu yazıp filmi yöneten başka biri var. Ve onun da kim olduğunu ancak ben görünmezsem öğreniriz. O bu sürede Madhu'yla görüşmeye çalışacak ve onunla iletişim kurmak isteyecek. Çekim için şehir dışına çıkmalıyız.
Ama, ama nasıl patron?
Gitmemiz lazım Bittu. Şehir dışına ya da yurt dışına. Ama sen sonra geri döneceksin. Madhu'yu takibe alacaksın. Ne yapıyor, kiminle konuşuyor, her bir adımını bana rapor edeceksin. Ve bu plandan kimseye bahsetmeyeceksin. Hem de hiç kimseye. Kimse bir şey bilmeyecek. Anladın mı? Şu ana kadar senaryoyu yazan başka biriydi. Ama şu andan itibaren sonuna kadar hikayeyi Arkey yazacak. Sen dış çekim hazırlıklarını yap.
Nereye gidiyorsun? Havlu mu? Nereye diye sordum, cevap versene. Arkey, sana bir şey soruyorum.
Ay'a gidiyorum karıcığım. Orada soğan fiyatları daha ucuzmuş. İstersen alayım biraz.
Beni dinle. Her nereye gidiyorsan bilmek istiyorum. Çünkü yarın gece artık aramızdaki bu boşanma konusunu çözmek zorundayız.
Benimle gelmek istiyorsan hemen yürü. Geliyor musun?
Hazır mısınız patron?
Evet Bittu.
Üç gün şehir dışında olacaksınız. Umarım buna göre bütün hazırlıklarınızı yapmışsınızdır.
Evet Bittu. Her şeyi aldım.
Peki. Patil! Bavulları al.
Kendine çok dikkat et. Seni gerçekten çok özleyeceğim. Benim vahşi kedim.